Kendimiz olmasaydı. <laughs> ben bu mahalleyi sevmiyorum dedim. Bu anıdan böyle insanlar geliyor. Vamos 6 ay falan oldu ama sık sık gitmiyordum. Arada sırada gidip yardım ediyordum. Abi aşağı inerken sesler çok almaya başladı üstümüzü değiştirirken. Fanyaslar dökülmeye başladı. Ondan sonra yukarı çıktık abi. Yan tarafta camlar patlıyordu abi. Sonra yukarı çıktılar haber ettiler. Arkalarında ben de çıktım abi. Şurada güvercin kafesi vardı onun kapısını da kapattım abi. Oraya kapattıktan sonra şuradaki motorcu abimiz vardı. Onda gittik motorlarını çektik. Abi de çektik kenarı. Abi yarım saat içerisinde oldu bunlar. Sakin sakin herkesi boşalttırıyorduk panik yaptırmadan. 2 üç kişi kalmıştı iki üç kişi daha gitti abi eşya almak için çocuklar için üşmesinler diye. Hı hı. O zaman da düştü abi. En sonlar çıkarken bir daha çıkarken çöktü abi. Abi hepsi doluydu. Abi, yani Üzatlar falan. Doluydu abi. Dördüncü kata kadar doluydu. Doluydu. Tamam. Boşaltma yok abi bir iki gün önceden. Sadece son yarım saat içerisinde. Evet abi yarım saat içerisinde sakin sakin herkesi çıkarttık. 4 dükkanda abi. Dükkanlara kırma vurma yok abi. Sadece fayans eklediler. Restoran böyle geniş olur da bizimki değildi abi. Oda odaydı bizimki. O da odaydı. Ön tarafta iki buçuk metrelik cam atmışlardı. Üst, üzerine de ekleme kapatma yapmışlar zaten. Fotoğraflardan belli oluyor. Tek apartman birinin girişi buradan birinin girişi buradan. Yani A girişi tam bizim dükkanların arasındandı. B girişi de şu aradandı. İki bloktu ama sırtta ikiz binayı yani. Arasında ayrı gayrı bir şey yoktu. Tabii, hayır, hayır kolon yani. yok ki ne kolonu keseceksin doğru. kardeşim. Ya, biraz yiyin abi ne. Hayır kardeşim doğru. oran kaldırılmadı. Doğru. Kaldıran doğru. da olmadı. Doğru. Dükkan genişletmesi bak dükkan genişletmesi diye bir şey yok. Nasıl yok? Adamlar ön tarafına sundurma yaptılar. Evet. Camekenden. O cameken ile şey yaptılar. Camekenin arasından geçiş yapıyorlardı. Dükkanın arasından bir duvar kaldırma, kapı açma falan fıstık bir şey yok. Ben buradan e, akşam kıldım. Çıktım, eve vardım, yemeğe miydim, bana arkadaşım birisi telefon açtı. Ya şimdi şöyle, bina yıkılabilir diye falan fıstıklayıp, yani öyle bir emare yoktu. Evet. Ama yan taraftaki arkadaşın kapısının ayarı bozulmuş. Benim de elimden geldiği için bana kapının ayarını yaptırdı. O gün akşama kadar burada durduk. Tabii o benden önce gitti. Evet. Ha, ama dediğine göre o kapıyı kapatmadan gitmiş, ne olur ne olmaz diye mi ört örtmedi mi? Bana öyle dedi, ben kapıyı kapatmadan gittiydim dedi. Çok eski şey olduğu için, yani bu yığma bina olduğu için ufak tefek e, suvalarında bak yani gördüğün gibi şunun gibi ufak tefek şeyler vardı, o kadar da yoktu yani. Mesela o bizimkine nazaran çok büyük o, şu görünen şey. Bir iki yıl önce bir aşağı tarafta bir su şey olmuş ama ben görmedim onu öyle bir şeyde. Olsa zaten benim dükkanımın içerisine girer. Ben hem bodrumum vardı, evet. hem yukarısı vardı. Yani çünkü benim bodrumum içerisinde ben içeri sulayıp süpürmeye korkarım. Niye? Benim eşyalarımın hepsi demir metal. Evet. Yani suyu gördüğü zaman paslanan bir şey. Onun için ben yani bir su dökerken veya da bir çay bardağının suyunu bile aman kardeşim benim burası yasak. Su dökülmez buraya dedim, su döktürmezdim. Birisi herhalde bir vanamı kırılmış veya vanamı tamir ediyormuş o şekilde bir su kaçırdığını söylediler. Yani ben onu görmedim de. Aşağı yukarı 20 25 senedir buradaydım. Balıkçı da bir arkadaşlar şey yapmışlar. Taliye gitmişler. Yani büyük de sevaba girmişler. 3 veya 4 yıl önce çalışmış olduğum ben çatı oluk işleri yaparım. Yani ağırlık onda. Mutayit vardı. Mutayiti ben getirdim. Burası dört kata imarlı olduğu için Dedi ki müteahhit burası dört kata imarlı olduğu için bizi kurtarmaz. Ama arka taraftaki ova değirmeni yıkıldığı zaman herhangi bir şey olursa o zaman girilir, o zaman kurtarır dedi. O şekilde kaldı. Buraya gelip de bir ya biz burayı kentsel dönüşme sokalım veya da ve işte gel müteahhit biz anlaşalım diye hiçbir teklif de olmadı, diyen de olmadı. Çatlak olsa zaten kiracı adam boşaltır gider başka yerde oturur. Benim burada Nereden baksan bir milyarlık malım vardı içerisinde veya bir milyonluk malım vardı. Ben niye o riske sokuyorum? Boşaltır başka yere gidiyorum. Kiralıkta şey var, giderim oraya otururum. Bir götürdüler oraya, moloz olarak attılar. Bak ben şimdi acaba altında bir şey var mı, kalmış mıdır diye ben ona bakmaya geldim. Ben tutar da onu şey yapar mıyım, riske atar mıyım o kadar malzeme mi?